yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi.
Aşkım bu halin ne?
Hayatım günaydın. Ee, sen hemen geç sofraya, ben geleceğim. Dokuz.
Senden ev hanımı olacak ha? Olacak.
Yumurtada kaçta kalmıştım?
Al, al sen öyle al. Artık ne çıkarsa bahtımıza. Hadi be. Aşkım krep de mi yaptın?
Sen sevgilini ne sandın cicim? Krep de yaparım, mantı da. On parmağın da on marifet öykü derler bana. Güzel olmuş değil mi?
Hı hı.
Ayaz yiyemiyorsan bırak. Kötü olduysa söyleyebilirsin, alınacak değilim.
Öykü. Facia olmuş. Yemin ediyorum bunu yiyen canlı kalamaz ya. Sabah sabah midem bulandı. Dedi tamam şaka yapıyorum şaka. Şaka yaptım tabii ki. E, efsane olmuş.
Hı. Anladın mı? Hı?
Bunu bize nasıl yaparsınız?
Neyi babaanne?
Yalan söyleme torun. Her şeyi biliyoruz.
E, bir dakika onun suçu değil. Benim suçum. Zaten muhtarı gözüm tutmamıştı ama. Neyse ben halledeceğim. Vallahi bak dedeciğim. İşlemlere hemen başlayacağız.
Ne işlemleri be? Çiçekle işlemlerin ne alakası var?
Ne? Biz size çiçek alalım, siz onu çöpe atın. Ha kızım?
Ha çiçek. O çiçek.
Ha.
Biz atmadık.
Ben çöpe gidiyorum.
Damat, oğlum, bu sabah nasılsın evladım?
İyiyim babaanneciğim.
Ay garibim benim ya. Ay garibim benim. Canım, bak canının çektiği bir yemek varsa söyle, akşama yapacağım. Çekinme söyle, çekinme.
Siz hiç zahmet etmeyin. Biz ayarlarız bir şeyler.
Tamam geliyorum. Ya Rabbim bu var ya, bu var ya.
Nesi var bunların? Niye bana garibim dedi?
Ay ne bileyim ya, hiçbir şey anlamadım.
Rüyalarında mı gördüler çiçeği çöpe attığımızı?
Ay değil mi? Değil mi ama yani? Odalarından da hiç çıkmadılar halbuki.
Neyse aşkım ben çıkıyorum. Akşama görüşürüz. Var mı isteğin?
Yok aşkım. Hadi kocacığım ben seni geçireyim.
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.